on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte Ahıska sürgünü gerçekleşmiştir. Ahıska sürgünü gerçekleştiren kişi Stalin denilen bir gaddar kişidir. Bir şair şöyle ifade ediyor. Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a İstanbul'un kilidi gitti. Ahıskalı kardeşlerimiz kimisi değişik yaşlarda, kimisi altı yaşında, kimisi anasının kucağında, kimisi seksen yaşında zor şartlarda sürgün ediliyorlar. Bu gerçekten hani insanın böyle hani üzen bir şey. Ama maalesef gerçekleşmiş. Kimisi Kazakistan'da, kimisi Özbekistan'da, kimisi Azerbaycan'da o tür yerlerde yaşıyorlar. Yani kendi öz yurtlarından uzakta yaşıyorlar. Gerçekten hani iç açıcı bir şey bu değil. Ahıska çok önemli bir yerdir. İstanbul'dan aldıkları modellerle cami ve ilim merkezleri yapmışlardı. Ama Ahıska sürgününde bu camiler bile yağmalanıyorlar. Ahıska yaklaşık iki bin beş yüz yıllık Türk yurdudur. Müslümanların derdidir Ahıska. Yani tek Ahıska'yı ilgilendirmez. Müslüman diğer bir Müslümanın derdiyle dertlenen demektir.